Ve bazen çayın tadı şekerden değil, eşlik edenden gelir. Çay koy geliyorum diyebileceğiniz veya çayı koydum gel bekliyorum diyen dostlarınız varsa hayatınızda o dostları asla kaybetmeyin. Demli iki çay ver usta, biri bana, diğeri gelmeyen dosta. Ne güzel demiş şair, geleydin bir çay içimi, sen çay dökerdin, ben de içimi. İnsan dostunu nerede unutmaz? Hem duasında hem de çay sefasında. Cam bardakta can dostlarıma çayım var, içer misiniz? Suyuna duvamı kattım şifa olsun, rengini güllerden çaldım dostlarıma afiyet şeker olsun. Ben Ömer Hançeri. Tadıyla için hayatı, soğutmadan sevgileri, soğutmadan sevdaları, soğutmadan dostlukları, yaşayın doyasıya, seviyorsanız koşun ardından. Beş dakika bile zaman yok, kırmadan, incitmeden sevin insanı. Kırmaya zaman yok. Çayınız bardakta soğumadan için çayınızı, zaman geçiyor. Yaşamak yüreklere zarar. Öyle dostluklar kurun ki samimiyeti buharı üstünde tüten çay kadar sıcak, sohbeti şekeri kadar tatlı olsun. Çayı közde, sevgiyi gözde, tebessümü yüzde, adamlığı özde, mutluluğu azda arayın. Afiyet olsun. Koyu bir çay deminde en özel sevdanın adıdır Ömer Hançeri. Yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutların hiç eksik olmaması adına hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız onur duyarım, şeref duyarım. Hoşça kalın.